Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir türkü dersi yapacağız arkadaşlar. Dağlar Oy Dağlar, e, Koray Avcı seslendirmiş. Sanırım yeni yüklemiş. Akorlarını bulacağız. E, arpeji söyleyeceğiz arkadaşlar. Siz de bakacaksınız. Eğer hoşunuza giderse şarkını, şarkıyı, şey, türküyü dinleyip ona göre çalmak isterseniz çalabilirsiniz. E, umarım faydam dokunur arkadaşlar. Ufacık açacağım videoyu, bir bakalım telif yememek için.
Dumanlı dağlar, o yarın hasreti bağrımı dağlar. Dağlar oy dağlar, içim kan ağlar. O yarın hasreti bağrımı dağlar. Ayrılan güler mi nazlı yarından? Küle döndüm hasretinden narında.
Evet arkadaşlar, akor e, soloya gelirsek e, beşinci perdede arkadaşlar e, minör gam yürüyebilirsiniz. Türküyü biraz dinleyip kulaktan çıkarabilirsiniz. Bildiğiniz standart minör. Her yerde atabilirsiniz. E, buradaki notaları ezberleyerek ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi akorlarına gelirsek sol minör akorumuz var. Hatta türküye direkt sol minörle başlıyor. Fa majör akorumuz var. Re minör akorumuz var. Arada bir e, do majör ve si majör bemol geçişi var. Çok kullanmıyor ama sanırım hafif böyle bir geçiş yapıyor. Ona dikkat edersiniz. Ritimde bu ritimle çalabilirsiniz. Çok çünkü soft, hani böyle hatta arpejle çalın. Yani ritim, hiç ritme girmeyin. E, direkt pimami e, arpejle atabilirsiniz. İsterseniz doğaçlama bir arpej yapabilirsiniz türkü dinleyerek. Dediğim gibi akorlarımız re minör, sol minör, fa majör, dediğim gibi do majör, si majör bemol. Hatta bunları yedili basın daha güzel olur. Hatta beşinci perdede fa, fa majör basarsanız daha hoş olur. Yani şurada re minör, fa majör, sol minör.
Yani solo dediğim gibi arkadaşlar beşinci perdede bulabilirsiniz. Umarım güzel olmuştur. E, faydam dokunmuştur. E, dediğim gibi arkadaşlar biraz dinleyin. Akorlarımız. Şarkı direkt sol minörle giriyor. Peşinde fa majör geliyor arkadaşlar. Sonra re minör. Arada bazı kısımlarda do majör, si majör, be minör geliyor. Onları basmasanız da olur. Çok iki üç akor gayet türküyü çok rahatlıkla götürebiliyor. Ee, size kalmış. Ritimde dediğim gibi şu ritimle yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.